Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni almış olduğum kulaklığı tanıtacağım. Kulaklığımız başlıkta da gördüğünüz gibi Huawei FreeBuds dört Pro. Kutumuzu açtığımızda şöyle ilk önce kulaklık silikonları karşılıyor bizi. Bunlar silikon kulaklık, sünger kulaklık. Şimdi sünger kulaklık ne demek? Bakın şuraya da yazıyor. Shape Memory Foam demiş. Yani hafızalı sünger. Bir nevi visko gibi olabilir ama tabii ki küçük olduğu için o hissiyatı alamadım. Ama bir hafızası var, evet. Bunlar da bildiğimiz silikon kulaklık uçları. Şimdi bununla bunun arasında bir fark var mı? İlk önce onu söyleyeyim. Bu hafızalı sünger ile bunun arasında aman aman uçurum bir fark ben hissetmedim. Biraz daha iyiler ama bu da kullanılabilir bir kulaklık ucu. Ondan sonra kulaklığımızın kendisi şöyle. Onun dışında başka da burada işte kullanma kılavuzu, işte bir de U S B kablosu var. Ben U S B kablosunu hiç çıkartmadım bile. Hatta sizinle şimdi bir göreyim bakayım neymiş. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. U S B ucumuz şuradaymış, bakayım. Şöyle küçük bir tane U S B şarj kablosu koymuşlar. Zaten artık herkesin evinde bir U S B kablo olduğu için bunu böyle geri koydum. Kullanmayacağım yani. Şunu da şöyle kapatalım. Kutumuza aynı koyalım. Ben kullandığım bütün ürünleri böyle tertemiz kullanırım. Sıfır gibi aynı şekilde geri paketlerim ki sattığım zaman karşı tarafı da üzmesin. Şöyle kutusunu köşeye alalım. Şimdi kulaklığımızı incelemeye geçecek olursak gördüğünüz gibi hafıza süngerleri üzerinde. Şunu da söyleyeyim, yani bu hafızalı kulaklık uçlarının ben uzun ömürlü olacağını zannetmiyorum. Diğer silikonlar gibi asla uzun ömürlü olacağını zannetmiyorum. Sonuçta bu sünger. Kulakta hani yağdı, kirdi, işte terdi çok maruz kalan bir yer. O yüzden dolayı bunların hani maksimum hani ömrü olsun bu kulaklık uçlarının altı ay. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi kulaklığımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Aynı AirPods'lar gibi konulma yönleri. Hani Samsung'daki gibi ters bir yön konulmamış. En güzeli bu ve gerçekten bu daha pratikmiş. Kullandığım zaman da daha iyi anladım. Kulaklıklarımıza geçecek olursak şöyle söyleyebilirim. Samsung'dan ve Anker'den kat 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 daha iyi. Muhteşem diyebilirim. Şarj olarak kulaklıklar sıfırdan yüze sadece otuz dakikada şarj oluyor. Ana kutu ise sıfırdan yüze otuz dakikada şarj oluyor. İlginç bir şekilde.
Burada araya girmek zorunda kaldım. Bir şey söylemeyi unuttum. Sol kulaklık beş saat, sağ kulaklık ise beş buçuk saat şarjı gidiyor müzik dinlerken. E, telefon görüşmelerinde denemedim. Onun için bir şey diyemeyeceğim. Ancak denersem yorumlar kısmına da eklerim. Videomuza devam edelim.
Şimdi müzik ses temizliği olarak, güzelliği olarak gerçekten AirPods'la yarışır bir kulaklık. Şunu da söyleyeyim. Bu videoda bahsettiğim hiçbir marka ile işbirliğim yoktur. Reklam değildir. Diğer videolarımda da olduğu gibi. Bu kulaklığın diğer bir sevdiğim şey şu oldu. Telefon görüşmelerinde muhteşem netlikte ses gidiyor karşıya.
Bunu ben rüzgarlı ortamda, rüzgarsız ortamda, gürültülü ortamda, üç ortamda da denedim. Gerçekten çok iyi ses karşı tarafa iletiyor. Hiçbir şekilde karşı taraftan ben şöyle bir şey duymadım. Hatta bana sessiz bir ortamda mısın dediler. Söylediğimde de inanamadılar. Allah Allah diyorlar. Hiç ses gelmiyor. O konuda da çok iyi. Müzik ses kalitesi olarak hani normal bir kullanıcıyı çok çok rahat bir şekilde tatmin eder. Gerçekten çok iyi bir kulaklık müzik olarak. Diğer bir şey ise şu. En çok sevdiğim özelliği ise diyebilirim. Bunu hem telefonunuza hem bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz ve geçişler muazzam iyi. Yani çok garip bir şekilde benim Samsung kulaklığımda bu Buds üç Pro'da telefonum da Samsung S yirmi üç Ultra olmasına rağmen Bluetooth'u açtığımda diyor ki bağlansın mı? Ya kardeşim ben Bluetooth'u niye açtım? Bağlansın diye açtım değil mi? Ya sen bana niye soruyorsun ki bağlansın mı diye? Tabii ki bağlansın. Kulaklıklar kulağımdayken ne yapacaktı yani? Komşuya bağlanacak değil. Bunda öyle değil. Kulaklığı kulağıma taktım mı? Açtım an saniyesine bağlanıyor. Bakın Samsung neredeyse beş on saniye sürüyor bağlanması. Bunda maksimum bir saniye. Hemen bağlanıyor. İlginç ya. Yani bu Samsung'un göğe, o da Samsung sorsan ama hiç alakası yok. Bu daha iyi hızlı bağlanıyor. Aynı şekilde bilgisayara da öyle. Yani hemen zart diye bağlanıyor. Çok hoşuma gitti bu. Ve diğer bir sevdiğim şey şu. Samsung'da telefonuma bağlıyken bilgisayarda dinlemeye geçtiğimde telefonla olan bağlantısını kesiyor. Bilgisayarla e, iletişim halinde oluyor. Ama bunda bir yandan telefona bağlı, bir yandan bilgisayara bağlı. İki cihaza da aynı anda bağlı. Diyelim ki telefonunuzdan arama geldi. Telefonunuzdan arama geldiğinde kulaklığınıza ses geliyor. Hani arama geldi diye. Telefondaki aramayı cevaplayabiliyorsunuz bu şekilde. Yani telefon aramalarımı duymadığım oldu. Kulaklıkla müzik dinlerken, film izlerken. E çünkü niye duyamıyorsunuz telefonu? Ama bunda öyle bir şey yok. Telefonunuzdan da bir yandan da haberdarsınız yani bir arama geldi. Ya da diyelim ki video izliyorsunuz bilgisayarınızda. Video izlerken diyelim ki videoyu durdurdunuz. Telefonunuzdan bir video dinleyeceksiniz. Hemen telefona bağlanıyor. Telefondaki videoyu kapattınız. Bilgisayardan video izlemeye devam ettiniz. Hemen bilgisayara bağlanıyor. Gerçekten çok iyi. Bu da bir kulaklık. Diğerleri de bir kulaklık. Ama bu nasıl oluyor da bu şekilde üretebiliyor da Samsung ya da diğerleri üretemiyor? Demek ki onlarda bir sıkıntı varmış diye düşünüyorum. Çünkü Buds üç daha yeni çıkmış. Bismillah, o kadar da para verdik aldık. Aşırı pişman oldum. Bunun bir de en çok sevdiğim ve muazzam derecede beğendiğim özelliği A N C'si çok iyi. Yani tahminimin üstünde bir A N C'si var. Ya ben bu kulaklığı dedim niye en başta almamışım? Neden almamışım? Gerçekten söylüyorum. Hani bu videoyu izleyen belki diyecek ki bu markadan işbirliği aldı. Hayır. Benim diğer videolarıma gidin bakın izleyin. Ben bütün ürünleri artısı eksisi söylerim. Ben bununla ilgili de bir kötü bir yön bulursam videodan sonra aşağıya yorumlara eklerim. Ama şu an için ben kötü bir yönünü bulamadım. A N C'sine gelecek olursak dediğim gibi bisiklet sürüyorum. Benim zaten en çok istediğim şey oydu. Rüzgar sesini kesmesi. Samsung'da ve Anker'de rezalet derecede bir rüzgar sesi veriyor bisiklet sürerken. Bırakın bisikleti. Normal dışarı çıktınız, yürüyüş yapacaksınız, fırtına var. Mümkün değil bir şey dinleyemezsiniz. Samsung'da da Anker'de de mümkün değil. AirPods'ta bile rüzgarlı bir günde bisiklet sürdüğümde o rüzgar sesinden biraz müzdaripliğim var. Ama bunda Öyle bir şey olmadı. Yani rüzgar sesinde çok aşırı rüzgarda rüzgar öyle bir yumuşatıyor ki yani sanki hiç duymuyorsunuz. Ya bu, bu, nasıl yaptılar bunu ben anlamadım. Yani gerçekten burada bir mühendislik konuşturmuşlar. Gerçekten çok iyi. Telefon görüşmesi konusunda da çok iyi. Sesler çok temiz bir şekilde karşıya gidiyormuş. Bunu ben her aradığım kişiye dedim. Dedim ki sesim nasıl geliyor? Hepsi de dedi normal telefonda konuşuyormuşsun gibi geldi diyor. Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Yani şarjı, şarj hızı, ondan sonra kulaklıkların şarj olması, ana kutunun şarj olması, A N C'si, telefon görüşmesi, bilgisayarla olan bağlantısı, telefonla olan bir yandan iletişimini kesmemesi ve ayrıca bir güzel sevdiğim bir özelliği, kafanızı aşağı yukarı salladığınızda aramayı kabul et diyorsunuz. Sağa sola salladığınızda reddedebiliyorsunuz. Bunu da denedim. Çok iyi çalışıyor. Aşağı yukarı kafamı sallıyorum. Bitti. Reddetmekmiş. Sağa sola sallıyorum. Reddediyor. Yani çok güzel ya. Bayağı düşünmüşler bunun üzerinde. Sadece diğer kulaklıklarda olmadığını fark ettiğim şey şu oldu. Hani üç yüz altmış kafa takibi. Olmasın kardeşim. Bırak bırak olmasın. İstemem. Ha, Samsung'da vardı da ne oldu? Olmasa da olur kardeşim. Boş ver. O üç yüz altmış derece kafa takibiymiş falan filan. Kardeşim sen daha doğru dürüst bir kulaklık üretememişsin. İçine üç yüz altmışı koysan ne olur? beş yüz altmışı koysan ne olur? Benim için tırıvırı hiçbir işe yaramaz. Aynı şekilde bakın bunda da bu AirPods'lardaki gibi şurada bir hoparlör kısmı var. Şarjın olduğu zaman yani şarja taktığınızda böyle bir ses veriyor ve galiba hani kaybolduğunda da buradan bir ses veriyor kulaklıkları kutusunu bulmak için. beş dakikada yüzde yirmi şarj oluyor. Sıfırdan yüze. Yani çok hızlı şarj oluyorlar. Yani ben bu kadar beklemiyordum. otuz dakikada kulaklıklar sıfırdan yüze. Ana kutu da aynı şekilde otuz dakikada sıfırdan yüze şarj oluyor. Ve yani belki eksi bir olarak söyleyeceğim şey şu oldu. Belki yenidir ondandır bilmiyorum. Ana kutu kulaklıkları sıfırdan yüze üç defa şarj edebildi. Hatta üç çeyrek gibi bir şey. Ha belki bataryası açıldıkça bu beşe çıkar, altıya çıkar bilemiyorum. Onu da yorumlar kısmına ben yazarım düzeldi diye. Söyleyeceklerim bu kadar. Kulaklıktan gerçekten çok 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 memnunum. Keşke diyorum bunu alsaymışım ama maalesef bilemedim. O işte o Anker'in işte o Samsung'un tanıtım videolarına kandım öyle söyleyeyim. Ee, ben de aldım ama almaz olaydım. Gerçekten çok pişman oldum. Bana şey çok soran oldu. Bu videoyu da o yüzden biraz erken çekmek istedim. Hangi kulaklığı alayım, hangi kulaklığı alayım? Bu kanal kulaklık kanalı değil. Ama bir kulaklık da bir patlama oldu bilmiyorum artık. Kulak videom bayağı bir izlendi. O yüzden dolayı soranlara da kesinlikle bunu tavsiye ederim. Almak mı istiyorsunuz kardeşim? Bunu alın. Başka hiçbir şey demiyorum. Gerçekten çok iyi bir kulaklık. Android'de de iPhone'da da çalışıyormuş. Bilgisayarlarda da aynı şekilde çalışıyor ama hani Mac'te çalışır mı onu bilmiyorum. Onun ekosistemi farklı. Şu uygulamayı indirmeniz lazım. Huawei iLife uygulamasını indirmeniz lazım. Başka şöyle çalışıyor. Kulaklık çalışıyor ama hani özelliklerini aktif edemiyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Ha bir de şunu da unuttum. Onu da söyleyeceğim. Açıp göstereyim. üç hareketle bu kulaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Dokunma, sıkıştırma ya da aşağı yukarı. Bunda sevmediğim bir diğer özellik de şuydu. Şimdi hepsini aklıma geldikçe söyleyeyim. A N C'sini kapattığınızda dış ortam sesini çok aman aman bir netlikte duymuyorsunuz. yüzde elli, yüzde kırk netlikte duyuyorsunuz? Bunu anlayamadım. Benim bildiğim kadarıyla A N C'yi kapattığınızda mikrofondan gelen sesi kulaklığa veriyor diye ben biliyorum. AirPods'un ki çok iyi. Sanki kulağınızda hiç kulaklık yokmuş gibi. O konuda onun hakkını yiyemem. Ama A N C konusunda AirPods'la yarışır. Gerçekten çok iyi. Yani benim bu zamana kullandığım Android işletim sistemli bir telefonda kullandığım en iyi A N C'ye sahip kulaklık bu diyebilirim. Şimdi şey diyenler olacak, işte sen şunu kullandırma da konuşuyorsun, sen bunu kullandırma da konuşuyorsun. Evet, kullanmadım, konuşamam o konuda ama tekrardan söyleyeyim, hiçbir markayla işbirliğim yok. Bu markayla da hiçbir işbirliğim yok. Neyse onu söylüyorum. Üç rengi var. Bir de bu. Bu inci beyazı. Bunu daha çok sevdim. İyi ki de bunu almışım. AirPods'tan aşina olduğum için beyaz renk daha hoşuma gidiyor. Siyah renk pek sevmiyorum. Artık daha da siyah herhalde hiç almam. Rengi de çok güzel. Gerçekten de inci gibi bir görüntüsü var. Söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında belirtin. Gördüğüm an cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.